Kütüphanemizin 860 yaşındaki en eski eseri İbn Sina'nın Kitab-ı İşarat adlı mantığını kurduğu önemli, bugüne kadar etkileri süren felsefik eseri. Kütüphanenin tezhibini andırır bu kitap. Bir de Fatih'ten sonra yazılan bir eser.
El yazması.
Çoğaltılarak, tabii.
Muhteşem.
Fatih döneminde çoğaltılan bir el yazması eser diyebiliriz buna.
Ya kusursuz, değil mi?
Evet, gerçekten öyle. Sonradan buradaki
Tabii kütüphanenin mimari özelliği klasik, tek kubbeli Osmanlı mimarisidir. Kapının girişinde ve içinde görmüşsünüzdür. Çiçek motifleri de mevcuttur. Kütüphanemiz tabandan yukarıda kurulmuştur. Bunun en önemli sebeplerinden biri merdivenlerden çıkılıyor biliyorsunuz. Kitapların sağlıklı bir ortamda korunabilmesi amacıyladır. Biz günümüzde ne yapıyoruz? Burada bir iklimlendirme yapıyoruz. Sürekli kağıtların sağlıklı olarak uzun uzun yıllar daha kalabilmesi için sürekli 18 derecede tutmaya çalışıyoruz. Her türlü güvenlik önlemleri de alınmış durumda.
Burası el yazması eserlerle dolu. Daha sonra çeşitli yerlerden bağışlar da gelmektedir. Şu an kütüphanemizde 5200'e yakın kitap vardır. Bunların 1800'e yakını el yazması kitaplardır. Kaç yıllık bunlar? 350 yıllık var, 500 yıllık var ve 850 yıllık olan eserlerimiz de mevcuttur.
860 yıl dile kolay. Biz 30 yıllık kitaplarımızı evde tanıyamıyoruz. Necip Paşa aslen İstanbullu bir alimin oğlu. Necip Tire'yle bir ilgisi yok ancak buradaki okur yazar oranının çok olduğunu görüp bu hizmeti buraya sunuyor. Ve o günden beri de 190 yıldır da kütüphanemiz Tire'de tüm dünyaya hizmet vermiş bir kütüphane olarak faaliyetini sürdürmüş. Necip Paşa buraya gönderdiği kitapları hem içerik hem de fiziksel özelliklerine bakarak seçerek gönderiyor. Çok özellikli kitaplar var. İbn Sina'dan, İbn Haldun'dan, Erzurum İbrahim Hakkı'dan, Mevlana'dan bildiğimiz klasik eserlerin tamamının ya da birçoğunun yazma nüshaları ve basma nüshaları var. Yazma nüshalardan en eski eseri Necip Paşa'nın buraya gönderdiği eserlerden en eskisi İbn Sina'nın Kitab-ı İşarat adlı eserinin 860 yıl önce istinsah edilmiş nüshası. Basma eserlerden de Müteferrika'nın ilk basmış olduğu Vankulu Lügatı gibi ya da Katip Çelebi'nin Cihan Nüması'nın ilk baskısı gibi önemli basma nüshaları da kütüphanemiz bünyesinde barındırıyor. Mesnevi'nin çok güzel bir nüshası, mücevher bir nüsha. 600 dpi çözünürlükte tarıyoruz bunları. Ne kadar büyütürseniz bozulmaz bu görüntü.
Kaç DPI?
600 dpi'de tarıyoruz.
Sevgili Ümit Bahadır hocamız bize 4 asırlık el yazması bir Kur'an-ı Kerim hediye ettiler. Bu Kur'an-ı Kerim'i de kütüphanemizde korumaya ve araştırmacıların ihtiyaçlarını gidermesini iş için burada muhafaza edeceğiz ve kullanıma alacağız.